Merhaba, Amerika'da Profesyonel Meslekler serimizde bugün sizlere marangozluk mesleği hakkında bilgi vermek istiyoruz. Marangoz, ahşap malzemeleri isteğe göre işleyerek ve şekillendirerek binalarda gerekli yerlere yerleştiren veya ahşap eşya yapan kişidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on dokuz yılında yedi yüz otuz dört bin yüz yetmiş kişi marangoz olarak çalışmaktaydı. En çok marangoz olarak çalışan eyaletler sırasıyla Kaliforniya yüz altı bin üç yüz kişi, New York elli iki bin altı yüz kırk kişi, Florida kırk beş bin beş yüz elli kişi, Texas kırk bir bin iki yüz otuz kişi, Pennsylvania otuz bir bin iki yüz doksan kişi. Diğer eyaletlerle alakalı çalışan sayısını sayfanın altına koyacağımız linkte bulabilirsiniz. Amerika'da marangozluk mesleğine ilginin artacağı bekleniyor. iki bin yirmi sekiz yılına kadar her yıl yüz on altı bin üç yüz kişi marangoz olarak kendisine iş bulma şansına sahip olacak. En çok istihdam artışının beklendiği eyaletler yine sırasıyla Kaliforniya, Florida, New York, Texas ve Washington eyaletleri. Diğer eyaletlerle alakalı ayrıntılı bilgiye yine sayfanın altına koyacağımız linkten ulaşabilirsiniz. iki bin on dokuz yılı Amerika Birleşik Devletleri genelinde ortalama bir marangoz maaşı yıllık olarak kırk sekiz bin üç yüz otuz dolardı. En yüksek ortalama maaşın olduğu eyaletler Hawaii yetmiş beş bin dokuz yüz seksen, Illinois altmış dokuz bin yüz on, Alaska altmış beş bin yüz otuz, Washington elli dokuz bin dokuz yüz elli, New Jersey ise elli dokuz bin yedi yüz otuz dolar olmuş. Diğer eyaletlerdeki maaşlarla alakalı bilgiye yine sayfanın altına koyacağımız linkten ulaşabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde marangoz olarak işe başlayan kişiler lise veya dengi bir okuldan mezun, herhangi bir iş tecrübesi olmayan bir çıraklık eğitimine tabi tutulmuş kişilerden oluşmakta. Mevcut çalışanların eğitim durumunu inceleyecek olursak yüzde kırk ikisi lise veya dengi bir okuldan mezun, yüzde yirmisi bir kolejden eğitim almış ama tamamlamamış, yüzde altısı iki veya üç yıllık bir ön lisans programı tamamlamış, yüzde altısı ise bir lisans programı tamamlamış kişilerden oluşmakta. Bazı eyaletlerde marangoz olarak çalışmak için mesleki bir lisansa ihtiyaç duyacaksınız. Bu konudaki ayrıntılı bilgiye yine sayfanın altına koyacağımız linkten ulaşabilirsiniz. Yine mesleğinizi geliştirmek ya da daha iyi bir iş bulabilmek için sertifika programlarını da size tavsiye edebiliriz. Sertifika programlarıyla alakalı bilgiye yine sayfanın altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Marangoz olmak için hem mesleki bir eğitim hem de çıraklık sürecini geçirmenizde büyük fayda olacaktır. Genellikle marangozluk eğitimi alan kişiler aynı zamanda ücretli olarak bir yerde çırak olarak çalışmakta ve eğitimlerini tamamlayarak lisans sahibi bir marangoz olabilmektedirler. Çıraklık yapabileceğiniz yerlerle alakalı bilgiye yine sayfanın altına koyacağımız linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi sizleri Kariyer One Stop Kurumu'nun hazırlamış olduğu marangozlukla alakalı video ile baş başa bırakırken kariyer yolculuğunuzda başarılar dileriz.
From sanding a board perfectly smooth to transforming two by fours into a finished structure, carpentry fills the bill for those who want a hands-on career. Carpenters construct and repair wooden building frameworks and structures such as stairways, door frames, and windows. They use hand and power tools to cut and shape wood, plastic, fiberglass, or drywall. They use a tape measure on nearly every project and need math skills to calculate the proper size for pieces they cut. They also train and direct construction and carpenters' helpers. Carpenters' helpers work under carpenters' direction. Typically, they gather and carry materials, clean work areas and equipment, measure and cut materials, and position equipment. Carpenters and helpers both work indoors and outdoors. Work sites vary from tall buildings and bridges to homes and industrial sites. The work is sometimes strenuous and involves physical risk, requiring protective equipment and safety practices. Most carpenters learn their trade through a three or four-year apprenticeship program that combines technical training with paid on-the-job training. Apprentices must have a high school diploma or equivalent, have the physical ability to do the work, and meet additional criteria. Carpenter helpers usually learn on the job and have no specific education requirement.